Nefsin der ki daha zamanın çoktur Kimsenin elinde senedi yoktur Vallahi billahi hesabım zordur Son nefes gelmeden gel tövbe eyle Son nefes gelmeden gel tövbe eyle bütün delillerle kuru andır ağlayan Ateşin söndürür kalpteki iman Bu çirkin gafleten gel sen de uyan Kabrin açılmadan gel tövbeyle Kabrin açılmadan gel tövbeyle Nefsin der ki daha zamanım çoktur.